Çermik'te bonkör bir tane restoran varmış. Merak ettik. Dedik hep beraber cümbür cemaat oraya gidelim. Hemen Siverek'ten Çermik'e yarım saate vardık. Ha şimdi arabayı park etme zamanı.
Lama vale yok mu vale?
E Mehmet Usta'da vale hizmeti de varmış lo. Ve işte heyecanla beklediğimiz yere geldik. Ve şefimiz Mehmet Usta bizi karşıladı. Hoş geldiniz dedi. Buyurun ne istiyorsunuz dedi. E canımız acıktık dedik. A siparişimizi verdik bile. Bunlar bedava. Bu da bedava. E bu da bedava. E bunlar da bedava. Şunlar onlar bunlar hepsi hepsi bedava la. E önden çorbalarımız da geldi. Bunların fiyatını sorduk dedi bunlar da bedava. Buranın önlü bir tane ayranı var. Dubai ayranı. Bunun fiyatını sorduk dedi bu da bedava. Çorbanın tadısı çok hoş ha, çok bayıldım. Biz tam beş kişiyiz. Canımız çok acıkmış. Ha bu üç kişilik karışık. Her şey dahil bin altı yüz elli T L. Ele valla beş kişiye bence çok az bile. Üç tane yetişkin, iki tane de biraz yetişkin vardı zaten bizde. Mehmet Usta sağ olsun bana güzel bir ator yapmış. Dedik bir tane de bumbar getir. Fiyatı üç yüz T L. E bir tane de şırdan istedik. O da yüz seksen beş T L. Bir de mükemmel bir saç tava. O da üç yüz elli T L. E bunun da tadısı çok hoşlu. Peki bedavalar bitti mi? Yo bitmedi. Karpuz var, çekirdek var, çay var. Hepsini birden getiriyor bize. Bu arada Karacadağ canavarından gidenlere yüzde on beş indirim yapacakmış. Tabi sayfalarını takip ederseniz. Yemeğimizi yedik, şimdi yolculuk Siverek'e. La mahahola.